Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Sero Futbol kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir maç atacağız. FIFA Online 4'te. Bakalım şu salak momentumu kırabileceğiz mi arkadaşlar? Bir saniye, benim taktiğim bu değildi. Aynen şu taktiğe geçersek. Bakalım arkadaşlar şu şeyi, üstümüzdeki salak momentumu 3 maçtır devam eden veya 2 maçtır. 2 maç kesin ama 3. maçtan emin değilim. Devam eden momentumu kırabilecek miyiz arkadaşlar? Bu maçta bakalım neler olacak. Çünkü arkadaşlar kadro leş atıyor. Yani aslında kadronun oyuncuları fena değil baktığınız zaman, ancak işte baktığınızda bir bakıyorsunuz abi salak saçma işler yani. Şimdi şu kaptanlığı Scholes'e verelim. Niye bu böyle Rijkaard'da falan bunlar abi? Onu anlamış değilim. Fernandez'e falan verelim. Soldan kornerleri kime verelim arkadaşlar? McTominay'e verelim. Sağdan korneri Scholes'e verelim. Gerçi soldan korneri de verelim ya. Scholes'un gerçi neyse. Soldan free kick Nani. Sağdan Nani. Orta mesafe free kick Nani abi, uzaktan şutu 110. Evet, şu şekilde ayarladıktan sonra 1 vs 1 maç diyelim ve hızlıca maça girelim. Bu arada bunları hiç yapmayacaktım da artık bir kere girmiş bulunmaktayız. Bakalım neler olacak. Direktman oyuncu buldu. Evet, 3 maçtır veya 2 maçtır salak saçma oynuyor kadro. Resmen yok gibiler yani arkadaşlar. Yani o yüzden yenildim. Ne düşünüyorum yani. Çünkü her zamanki savunmamı yapıyorum yani. Ve de yok bırakılıyor, yok topu kontrol edemiyor, adamın önüne gidiyor top. Hani böyle salaklıklar var. Bakalım rakibin kadrosu çok iyi değil. İyi ama çok da kötü değil. Ama fena değil, iyi yani, iyi kadrosu var. Evet. Bakalım şu momentumu, şu salak momentumu kırabilecek miyiz arkadaşlar?
Bakalım taraftarlar hakeme işaret ediyor maç başladı.
Evet.
McTominay.
Adamın Balotelli'si çok saçma bir pas verdi.
Alfonso
Çok güzel pas. Daniel James. Bırak oğlum oraya ama.
geçiremiyor.
Davis'cim topu kontrol et ama ya. Oğlum bu ne lan?
Evet.
Paul Scholes.
Çok güzel pas.
Javier Hernandez.
Nani yardır oradan. Çok iyi. Bir orta Nani.
Ortasını da yaptı.
Ortaya bak.
Top boşta kaldı. Kurtardı.
Daniel James oradan vurdum arkadaşlar. Evet.
Yardımcı hakem taç atışı verdi.
Taçımızı kullanalım.
Rakip yerleşmeden
Göremiyorum ki orayı gerizekalı oyun şeyinden.
İyi müdahale sonrasında top kornere çıkıyor.
Şöyle ortamızı açtık. McTominay.
İyi bir kafa gelmedi. Top kalecide.
İndir ama onu. Baksana abi defansta iki kişi duruyor ya.
Başarısız bir deneme oldu. Kaleci için çok rahat bir pozisyondu. Orta alanda yeniden topu kazandılar.
Varan çok güzel top kestin. Şu anda bir fena değil kadro.
Şutunu atıyor.
Ah be.
Şutu kurtardı. Kaleci rahatça alıyor.
Areola var kalesinde rakibin. Abi topu niye bırakıyorsunuz?
Topun altına çok güzel.
Topu neden bırakıyorsunuz ama? Yok.
Kaleci topu eline alıyor.
Al onu. Şuraya doğru at. Abi ne yapıyorsun? Mal mal hareketli pas verme oğlum. Sen önce normal pasını ver. Ondan sonra bakarsın offside ya. Offside'ti zaten.
Bayrak havada. Yardımcı hakemin gözünden kaçmış.
Abi bakıyorum aptal aptal havalı pas vermeye çalışıyor ya. Lan senin neyine? Sen dümdüz pas ver.
Paul Scholes.
Çok güzel gördün.
Orta sahada bir top kaybı geliyor.
Senin atacağım pasına ben.
Hernandez.
Offside var mı? Ama yok artık be. Foul yok mu hocam? <laughs> Vurduk ondan sonra foul yok mu?
Bay iyi bir müdahale.
Güzel. Geçen seferki gibi değil sanki.
Topu rakibinden çalıyor.
Bakalım. Bizimki hala yerde yatıyor.
Atak devam ediyor.
Ha, Rijkaard'sın sen oğlum, kendine gel.
Oralardan bir şut çıkar.
Sana kayılınca kayanın yere düşmesi lazım. Süpermen ya bu amına.
Güzel bir kafa pası.
Ya.
Fabinho.
Çok güzel top kestin oğlum.
Yerinde bir müdahale.
Şöyle bir Daniel James. Oğlum Areola neymiş? Top sektirmedi lan. Aa, güzel geçti.
Arka arkaya güzel paslar izliyoruz.
Bakalım adamları. Allah, Balotelli'nin önünü açık bıraktık.
Bir şut denemesi.
Oh, o da üstümüze vurdu. Lan dedim bir an.
Aaron
Yardır mesela oradan. Şöyle. Çok güzel geçtim be.
Hernandez.
Tamam Scholes. Çok güzel pas oğlum.
Çok önemli bir an. Sıyrıldı.
Daniel James. Abi bizimkiler niye kalenin önünden kaçırıyor mu?
Korner kullanılacak.
Ne oldu lan? Sarı kart verdi Thomas Meunier'e.
Hakem avantajı bıraktığı pozisyondan sonra geri dönüyor ve sarı kartını gösteriyor.
Kalenin önünden yine kaçırmış bulunmaktayız.
Oyunu sürdürmesi mantıklıydı çünkü önemli bir Pozisyondu. Devam ettirmeseydi taraf.
Bailey!
Çok güzel bir deneme ama üst direk izin vermedi gole.
<laughs> Üst direk izin vermedi. Zaten verse şaşırırım zaten. Varan çok güzel aldın topu. De ben oraya atmadım ki zaten.
Hernandez. Şimdi Alessandro müdahale ediyor.
Ben zaten o hiç baştan oraya atmadım ki.
Pedro Rodriguez.
Tamam açıl onu. Penaltı yapmadın. İyi ki penaltı yapmadın.
Daniel James. Paul Scholes.
Hernandez koşmayı düşünüyor musun? Hani forvetsin ya. Hı? Koşmayı düşünüyorsun değil mi?
Hernandez.
Çok güzel.
Topu ağlarda gol!
Of of. 1-0 öne geçtik arkadaşlar. Sonunda aradığımız golü bulduk.
Aradan
Aynen bak şu anda kadro fena oynamıyor bu arada.
daha motive şekilde girmelerini sağlayacak.
Hani defanslar böyle salak saç işte beklerim forvete gitmemiş, işte hücuma çıkmamışlar şu anda.
Koydukları oyunu tartışmasız ama her şekilde noktaladıkları
Şu an biraz daha iyi.
Sanchez. Bu pas rakibin şut çok iyi çıkardı.
İşte bu ya, işte bu çok iyi. Çok iyi kaleci.
Pedro pası geçmesine izin verdi.
Diego Lopez de fena bir kaleci değildi yani.
Fabinho.
Oy. Oynadığım zamanlarda böyle çok da şey yapmadım yani senin gibi kaleciye falan demedim çok da.
Hakem düdüğünü çalıyor.
Nani'ye.
Hani
Nani'ye. Luis Nani'den bir orta gelir mi?
şimdi içeriği kesebilir. Çok iyi kesti.
Ya abi ya çok kalabalıktı içerisi. Biraz saçma bir hareket yaptım arkadaşlar orada.
Alexis Sanchez.
İşte Davis ya. Benim aradığım Davis bu.
Frank Rijkaard.
Çok güzel aradan pas. Hernandez koş. Sen hızlısın Hernandez.
Buldu tek şutu topun ağlara gitmesini engelliyor.
Sen hızlısın Hernandez derken Areola şey gibi atlıyor toplara. Varan vur oğlum kafayı. Oyuncusu mu tuttu onun? Ya vur lan Varan. Onu da kurtardı oğlum, sen nesin?
Kalede kaleci uçarak kurtardı. Top dışarı çıkıyor.
Allah Allah. Yeter lan.
Acaba orta yapacak mı?
Bailey'miş bu.
Pasını verdi.
Onu da oyuncusu engelledi. Oğlum siz takımca Wan-Bissaka ver oğlum pasını. McTominay.
Güzel hareket, iyi pas.
Offside ya, offside.
Kaleci uzandı.
Onu da kurtardı zaten. Onu da kurtardı kodumun kalecisi.
Offside. Yardımcı hakem bayrağını kaldırdı. Çok net bir pozisyon.
Abi bunların kalecisine ne oluyor ya? Areola diye bir kaleci yani.
Rodriguez.
Tam öyle her attım gol olmasını da beklemiyorum ama kurtarışları görüyorsunuz arkadaşlar.
Adrese teslim paslar. Çok güzel oynadılar. Gol şansı. Köşe vuruşu kullanılacak. Savunma dikkatli.
Yani iyi performans sergiliyor yani. Geçen maçta da Courtois iyi performans sergiledi. Ondan önce de Neuer iyi performans sergiledi. Tamam Nani koş.
Otamendi.
Otamendi. Adam Otamendi ile oynuyor.
Rodriguez.
Bailey çok güzel ya.
Müdahale Bailey'den.
Güzel.
Daniel James.
Hernandez sen hızlısın.
Top ceza sahasında. Boşta kaldı.
Of of. Yardırıyor oradan, onu kaçırmayın ama.
Bir anda geçti rakibini.
Bailey ya işte bu. İşte bu. Bundan bahsediyorum.
Kontratak şansı yakaladılar ama savunma dikkatli.
Bak nasıl kayıyor bak.
Paul Scholes. Nani.
Senin ben oyuncularına var ya.
Topa müdahale. Scott.
Direkt ver abi. Çok güzel pas.
Her an orta gelebilir.
Güzel de orta. Güzel de orta ama Hernandez işte. Mesela orada benim Ronaldo'm olsaydı arkadaşlar, sizce kafa vurur muydu, vuramaz mıydı? Bence vurabilirdi yani.
Scholes. Pepe müdahale ediyor.
Çok güzel geçtim.
Vuruşunu yaptı. Çok iyi kurtardı.
Amına ay şey yani tebrik ederim seni Areola.
Tersine çevirmek çok da fazla vakit yok.
Çok güzel kurtarışlar yapıyorsun.
Ama taraftarlar ümidini kesmiş değil.
Hiç ne top sektirme var ne bir bok var, helal olsun.
Evet. Bir dakika gol şansı var. Beraberliği getiren golü buldular.
<laughs> Yediği gole bak ya. <laughs> Ay, ay.
Skora denge geldi. 1-1.
Çok iyi. Çok iyi oyun.
Artık maçta son 9 dakika.
Çok güzel oyun.
Topu orta sahada takımına kazandırdı.
Yani kaç tane şut çektim.
James Rodriguez.
Ay, çok iyi ya.
Topla birlikte ilerliyor.
Çok güzel oyun.
Şut şansı.
Hernandez. Sen de oğlum.
İyi bir pas.
Pepe'ye bak sen kaç yaşına geldin. Hala daha buralarda şey yapıyorsun. Kaç yaşına geldin ya. Sal bize artık yani.
Pas istediği gibi gitmedi.
Lan!
Robinho.
Basmış bulundum salak saçma.
Daniel James.
Nereye veriyorsun geri zekalı?
Şimdi içeriye kesebilir.
Lan orada oyun mu biter?
Son düdük maçın skorunu belirliyor.
Aptal, orada oyun mu biter?
Bir kalecinin diğerini...
Belki orta açıp gol atacağım ya. Şuna bak ya. Şuna bak ya. Adamın attığı gole bak arkadaşlar. Adamın attığı gole bakın.
Gol şansı var. Beraberliği getiren golü buldular.
Ve siz bakmayın yani, şundan daha fazla kurtarış yaptı. Benim kalecimin bir kurtarışı var. Aynen şu pozisyonda.
Bu pasla beraber rakibi kaldı topu.
Çok iyi olarak yani.
Şut çok iyi çıkardı.
Veya iki. Ha, şu de direğe vurduk zaten. Ya arkadaşlar dediğim gibi şansınız olacak ya biraz da. Hani 0 yüzde eksi 100 şansla çok bir şey yapamıyorsunuz yani. Onu söylemeliyim. Baksana abi şuna ya. Ayıp olmasın diye şuralara eklememişler herhalde bunların kurtarışlarını. Ben bir şey demiyorum arkadaşlar. Yani anlamıyorum ya. Vallahi. Kaç tane şut çektik adama. Adama kaçlarca şut çektik. Öküz gibi kurtarıyor. Ahtapot gibi atlıyor sağdan sola. Top sektirdiği yok. Bir bok yaptığı yok. Bize gelince abi dar açıdan bir bakıyoruz kolunun üstünden gidiyor. Abi ben ne diyeyim bu oyuna ya? Ya küfür etsem şimdi video için, yani videodayım. Yani bir şey demiyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. İnşallah yeni futbol oyunu çıkar da ona geçeriz. Vallahi bu oyunda artık sinir olmak falan istemiyorum ben artık. Salak saçma. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.